Geçen hafta Türkiye'den geldim. Kendim Antalyalıyım. Tabii memleketim çok güzel. Yani oradan buraya gelip oranın havasını gelip bir de buradan havasını görünce insan çok üzülüyor. Yani geldiğine pişman oluyor. Ah keşke orada kalabilsem diye hep düşüncelere giriyor. Ama geliyoruz burada, işte havanın durumu belli. Karanlık, insanlar soğuk. Yani o ortam, Türkiye'deki ortam burada bulamıyoruz. İşte bu bizim otomatikman psikolojimizi bozuyor. Ya bir de Türkiye'de yaşayan insanlar sanki burayı daha farklı görüyor. Daha böyle zengin, daha gelişmiş, modern bir ülke olarak görüyorlar. Halbuki gelsinler şurada en fazla yaşayacakları bir ay kadardır. Yani bir aydan fazla duramazlar. Diyeceğim, burada yaşamak zor. Ha, para kazanmak da zor, yaşamak da zor. Zaten insanlar 11 ay boyunca çalışıyor. Sadece bir ay Türkiye'de yaşayabilmek için. O güzel atmosferi koklamak, görmek, ziyaret etmek amaçla yaşıyorlar. Yoksa burada sürekli bir, hani kimse 2 sene, 3 sene kalayım diye kalmaz. Sadece izini düşünerek yaşıyorlar. Almanya'da 23-24 yıldır buradayım ama daha dün gelmiş gibiyim. Hiç alışamadım. Hani yaşamak zor. Her zaman, her gün döneceğim diye hayaller ettim. Yarın döneceğim, seneye döneceğim, seneye döneceğim. Bir ben değil. Zaten eski buraya gelen ilk nesiller de bu şekilde düşünerek buraya gelmişler. Biraz para kazanalım, işte seneye döneriz falan gibisine. Ama maalesef dönemediler. Dönmek de zor. Çünkü çocuklar burada doğup büyüyor, buraya alışıyor. Onları buradan koparmak da zor. Bir de Türkiye'de çok alışmış. Madem Almanya zor, niye burada yaşamıyorsun? Yani herkes yaşamak istiyor Türkiye'de. Ama sen burada çocuklara alışmış, okula gitmiş, burada öğrenmiş, burada işe başlamış. Onları burada arkadaşlar koparıp Türkiye'ye dönmek gerçekten çok zor. Çoğu çocuk olmasa herkes döner. Burada zor olan şu var. Türkiye'de nasıl diyelim ayda geçinmek şartları zorsa burada zorlaştı. Yani bugün bir insan asgari ücretle bir ay bu şey eskisi gibi geçinemiyor. Eskiden 100 euro alışveriş yaparsan haftalık, şu anda oldu 200 euro. Yani her şey zorlaştı. Bir de buranın bazı, Türkiye'de serbestsin, Türkiye'de vatanın. Ama burada her istediğini yapamazsın. Burada çok bazı kısıtlamalar var. Ya ben mesela kalabalık bir yerde Türkçe konuşmaktan çekiniyorum. Yani üzerime bir baskı var gibi, sanki rahatsız olacaklar gibi. Yani Türkiye'deki rahatlığı burada bulamıyoruz. Yani bir de Türkiye'de şu var, ben şunu fark ettim. Türkiye'de mesela insanlar mutlu, huzurlu. Yani daha böyle güler yüzlü, daha böyle gevşek, rahat. Ama burada çoğu insanlar hepsi sanki robot gibiler.